Yanlar kısa, üstler uzun olsun aslanım.
Tamam abi.
Beni polis falan sordu mu lan?
Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. Bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı.
Doğrudur abim, doğrudur.
Son ziyaretinden sonra onlar akıllanmamışlar ya. Lan bana bakın lan. Bana bakın lan. Sibirya eti Sabri'yi çağırın lan.
Sabri abimiz burada yok şu an.
Hey, hey. Ne oldu lan, korktunuz mu lan? <laughs>
Ne korkacağız lan? Kendi gölgemizmiş, onu şey yaptık. Senden mi korkacağız?
Gölgenden korkuyorsan güneşe racon kesmeyeceksin delikanlı. Git çağır git.
Yok diyorum, yok, burada yok. Bize söyle söyleyeceksen.
Köpekler muhatabım değil. Tasmasını tutan sahipleri gelsin aslanım, git çağır.
Allah Allah. Ya git ya git.
Yürü.
Sen bizim mekanımıza ne hakla geliyorsun ya?
Şş, bana bak. Bir gece ansızın gelir, krallığınızı imparatorluğuma katarım lan. Allah'ın itlerine bak. Ha bir de ona geldiğinde söyle. Saç kaplama ahşap tabutlarda %50 indirim.
Evet, adın nedir bakalım, seni tanıyalım.
Adım Çakı Faruk. Boş zamanlarımda İsveç çakısı olarak görev yapıyorum. Adam doğuruyorum.
O ne demek Faruk, sen çok sessiz bir çocuğa benziyorsun ama.
Yani mayınlar da sessizdir delikanlı, ta ki üstüne basana kadar, değil mi? <laughs> Komik bir şey yok, sorunu sor aslanım, mevzuya yetişeceğim.
Anladım Faruk. Kendinden bahseder misin biraz, arkadaşların falan?
Amcaoğlum Mithat en sevdiğim dostumdur. Onlarla takılırım, hep amcamlara giderim. Kendisi beni çok sever.
Ya Faruk niye geldin ya?
Bir dakika bak.
Niye geldin yine ha?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dur bak.
Niye geldin ya? Git ya, git ya.
Tamam Mithat abisi, tamam gel.
Çakı var cebimde, batacak batacak, çakı var, dur.
Boş ver, tamam gel.
Tamam bırak, tamam.
<laughs> Lan seni gebertirim lan. Benim canımı sıkma lan.
Faruk, Faruk yapma Faruk. Faruk.
Faruk vurma. Çıt çıkmayacak lan burada.
Faruk dur Faruk. Mithat.
Çıt çıkmayacak lan. Tamam dur.
Mithat abin sana oyun açsın. En sevdiğin oyun hangisi Faruk?
En sevdiğim oyun mayın tarlasında seksek oynamak lan.
Aa, tamam tamam.
Canımın bir kıymeti yok yengecim. Çakılatacak kendini bana ya. Şuna sahip çıkın ya. Kafam. GTA Türk aç. Kalk bana GTA Türk aç, kalk. Kalk yürü git kalk. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dakika bir cinayet bir lan. Benim önüme nasıl kırıyor lan bu?
Abi boş ver ya Faruk abi.
Benim önüme kırarak fani hayatımın sonuna geldim.
Faruk abi.
Ebedi hayata yatay geçiş yapmak istiyorum diye bağırdı, duydunuz. Mithat bekle burada, tabutçuya para kazandırıp geliyorum, bekle.
Abi dur, boş ver ya.
Tık tık tık, kim o? Ecel. <laughs> Aç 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 aç. O overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim edilir. Abim dili bilmiyorum abim, kurban olayım. Ulan arada bir Türkçe salladı ya.
Abi ne oldu?
Mithat, Counter'daki adamı çağırmışlar aslanım, bunlara bulaşılmaz.
Abi dedim sana ya.
Sen burada otur anca Mithat. Dosta korku, düşmana güven veriyorsun Mithat.
Faruk abi herkese bulaşıp durma, başımız belaya girecek ya.
Mithat başımız belada, kulağımız selada aslanım. Sen benim tehlikeli bir adam olduğumu biliyorsun, en iyi sen biliyorsun bak. Bu hareket düşmanlarıma gözdağı olsun.
Faruk abi.
Ulan kendine bunu yapan size ne yapmaz?
Ne sesi bu ya?
Ulan delikanlıysanız teker teker gelin lan, tek gel tek tek.
Faruk abi. Abi bir kişi var orada ya.
Harbi mi diyorsun lan?
Aha.
Ulan adam beni nasıl dövdüyse 4 kişi görüyorum ya.
Aa.
Benim kafam bir hoş oldu ya.
Abi mevzu ne mevzu?
Para istedim de vermedi aslanım. Bu nasıl bir ahlaksızlık ya?
Abi boş ver, peşine düşerler. Su uyur düşman uyumaz abi, boş ver ya.
Uyumuyorlar zaten Mithat. Hepsi mezarda aslanım.
Abi bak çok tehlikeli adamlar bunlar abi, boş ver.
Biz bu adamları övmeye değil gömmeye geldik Mithat. Aç kapağı aç.
Abi. Abi gitme abi. Aç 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 aç.
Haydi li.
Abi.
Abim görüşmek üzere abim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Faruk abi. Abi.
Mithat mekana bir girişimiz oldu aslanım.
Aha.
Bir de çıkışımız oldu. Ne alem adamlar ya. <laughs> Ayol. Bakacağız bakacağız Mithat, bakacağız. Aa böyle şeker, bu şekere bir şey yaptınız mı lan? Tükürdünüz mü lan bu şekere?
Yok abi.
Ben güvenmedim ya. Ben bunu bir suya tutam ya.
Abi.
Aa, şeker eridi Mithat, aynı ömrüm.
Abi ne oldu?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun lan?
Yemek yiyorum birader, ne var?
Aa ben tokum eyvallah eyvallah ama iki yudum alayım, ayıp olmasın sana ya.
Yürü git lan buradan Rakun Faruk.
Ulan bugünlerde herkes de havalarda ha.
Allah Allah.
Hayırdır uçak biletleri mi bedava oldu ya? Ne oldu ya?
Lan bas git lan şuradan.
<laughs> Ah, ne vuruyorsun lan?
<laughs> Bas git lan.
Kafaya, kafaya vurmak var mı lan?
Ne yemeğimi alıyorsun lan?
Eksik olmayın dedik, fazla olmaya başladınız aslanım. Canımı sıkma, uza buradan.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Uza buradan.
Ulan gidiyorum lan gidiyorum, göreceksin lan sen.
Hesabını ödeyemeyeceğin hareketler yapma aslan parçası.
Dur sen dur, bekle bekle.
Öteki tarafta bulaşık yıkatmazlar bak.
Ulan sana bir beddua edeceğim, göreceksin, bekle.
Doğan'la mı yaşadık, bedduanla öleceğiz lan. Geri bas, yürü git. Öyle işte dayıcım, anlattığım gibi buradayım yani ya.
Ha.
Kendimi bir okutacağım, üfleteceğim yani ya.
E sen bir iş falan kursan olmaz mı? Denedin mi daha önce?
Ya dayıcım yani usta 7 anahtar getir lan. Ben denedim dayıcım, iş kurdum.
Aha.
Benim sermayem de adamlıktı yani.
Evet.
Battık.
E niye battın?
Sermaye yetmedi dayıcım, adam değilim ben. Birader afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol sağ ol.
Aman kardeşim dikkatli ya. Tekir Eyüp vardı bizim. Böyle yiyordu karşımda aynı senin gibi. Dedim beraber yiyelim kardeşim, çok gelmesin sana. Yok dedi, ben kendim yiyeceğim dedi. <laughs> Dedi, ondan sonra boğuldu öldü kardeşim.
Ha?
İşte ölümün bizi nerede beklediği belli değil kardeşim. En iyisi biz onu her yerde bekleyelim değil mi?
Ha, buyur beraber yiyelim, buyur.
<laughs>
Buyur buyur sen de al.
Eyvallah kardeşim eyvallah ya. Sağ olasın. Neli bu ya? Hangisinden yemeği seversin kardeşim?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Mermi yemeği sever misin kardeşim?
Aa, yok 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 yok.
Ya ben de öyle düşündüm evet. Bana geçen sokakta pıs yapan sendin değil mi lan milletin içinde?
Abi bilemedim, affet öyle görünce.
Yanıltmasın senin melek bakışlar aslanım.
Abi
Bazen şeytan bile beni ayakta alkışlar.
yanlış anladın abi beni.
Mezarlıklar hep yanlış anlaşılanlarla dolu delikanlı.
Abi onu atma abi, o bardağı atma abi.
Yalvar köpek! Yalvar!
Atma abi, kulun kurbanın olayım, yapma abi.
Ah elimden kaydı ya.
Abi abi niye?
Faruk, Faruk gel. Gel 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 Faruk, Faruk. Ha.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Ha?
Azrail şu an müsait değil delikanlı. Ben yardımcı olayım istersen.
Faruk bir şey diyeceğim.
Tavuk mu çağırıyorsun lan sen? Ha?
Faruk bak.
Kendine dikkat et, bir garipsin bu aralar bak. Kurşun döktüreyim sana istersen.
Aslında var ya.
İki şarjör yeter mi delikanlı?
Faruk bak, evde sıkıntılar var. Hayvanlara kötü davranıyormuşsun. Baskı kurmuşsun.
Yalan. Şşş, kalk lan ben yatacağım, kalk.
Ya Faruk.
Kalk.
Ya Faruk git, ben gördüm önce ya.
Senin gördüğün kadar benim bakmadıklarım var aslanım, hadi çık bakalım.
Ya git git git.
Git git. Çık şuradan.
Git.
Çık, imama iş çıkarma şimdi, bas geri bas.
Dur tamam dur. Dur. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
Ayna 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 ayna.
Ulan sen nasıl bir adamsın ya? Faruk sonra evde çocuklara da yanlış örnek oluyormuşsun. Çocuklara nasıl tavsiyeler veriyorsun ya?
Ya sen niye ders çalışıyorsun lan? Vali mi olacaksın lan ha?
Ya Faruk abi.
Git silah tüccarlığı yap oğlum, köprü altında vursunlar seni, az vizyonlu ol aslanım.
Abi ödevimi bitireyim bir dur.
Ha, sor bana, sor bana, sor.
Abi hangi hayvan olmak isterdin ve nedeni?
Dinozor olmak isterdim.
Neden abi?
Çünkü ben de tükendim aslanım.
Faruk abi mahalleyi basmışlar abi.
Ne demek lan mahalleyi basmışlar? Ne demek lan?
Abi. Abi.
Toplu konut çocuğuyuz lan biz. Adamın aklını alırım, aklını. Ulan kahvaltıda ekmek arası mermi yiyoruz lan biz. Baskın ne lan?
Mahalle bu tarafta abi, yanlış gidiyorsun.
Aa, Mithat, hızımı alamadım aslanım, duramadım ya.
Gel abi.
Siz bir gidin bir bakın bakalım Mithat.
Tamam abi, sen saklanacak mı?
Salak salak konuşma Mithat. Bizde saklanmak kaçmak yok.
Cellat Faruk niye saklandın lan, oraya çıksana.
Ateşle oynayan ya evini ya kendini yakar çakalayıp. Ateşle oynuyorsun, bas geri bas.
O yaptığın hataların bedelini ödeyeceksin.
Varsa bir hatamız <laughs> yine tekrarlarız aslanım, sıkıntı yapma.
Lan.
<laughs> Köpeklerini topla git buradan.
Çık dışarı çık. Dışarıda 20 adam bekliyor seni bitirmek için.
Allah Allah.
Ne oldu, korktun mu?
Düşünüyorum çakalayıp.
Neyi düşünüyorsun Cellat Faruk? Nasıl kurtulacağını mı?
Yok aslanım, o kadar adamı nereye gömeceğimi. <laughs>
Lan.
Yalnız lan bir teknik servis çağırın lan, nasıl girdim lan ben buraya? Pardon beyefendi, bir bakar mısınız?
Efendim?
Bozuk 1 lira çıkarır mısınız yoksa sizi mi harcayayım?
Yok 1 lira lan git.
1 lira çıkar lan züppe.
Lan yok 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 git.
Bulursam hepsini alırım, hepsini.
Ah, lan.
Bana el kol yapma bana.
Oğlum lan.
Bana el kol yapmayacaksın.
Vallahi bak bu gaspa giriyor biliyorsun değil mi lan? Bitireceğim lan seni.
Ha, sen bayağı biliyorsun ya ha.
Ha biliyorum biliyorum.
Haddiniz hariç her şeyi biliyorsunuz ya. O ne lan öyle? Jedi mısın lan sen ha? Işın kılıcı mı lan o?
Gittiğin yol yol değil birader bak, bekle sen bekle.
Gittiğim yol yol değil de manzarasını seviyorum aslanım. Ne oluyor ya? Gel, gel, kim o kim? Gel.
Serserinin teki ya, elimde kalacak ya.
Gel gidelim, gel, boş ver ya. Bak yengenin yanında bana öyle laf yapma, ayıp olmasın şimdi, ölme.
Ha gel gel lan gel gel.
Gel lan gel.
Gel. O geliyor geliyor.
Gel lan. Gel, kime teşkilat koyuyorsun lan?
Gel. Allah.
Gel. Ulan. Neyse çiftliğe gideyim ya. Belki geri alırlar. Çekil lan önümden bekçi köpeği Sabri.
Buraya girmen yasaklandı Kasparov.
Adam yerine koyduklarımızı koyduğumuz yerlerinde bulamıyoruz lan, yazıklar olsun be.
Yasak. Çık dışarı çık.
Yine geleceğim lan, bekleyin, şimdi gidiyorum bek. Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan dur dur.
Gaspa geldim dayı, gir gir gir.
Dur dur dur.
Çıkar, torbam var, silahım var.
Bir dur dur. Bir dur. Ulan sen ne?
Adam değilim, şerefsizim dayı, eyvallah eyvallah eyvallah.
Lan. Gel tut onu. Tut tut tut.
Bir dakika, şimdi bu ne böyle? Bu ne şimdi dayı, böyle hile mi açtın? Tut tut tut. Hile yapıyorsun dayı. Tut onu. Arka sokaklar garip kont. Oğlum üstüme köpek salıyorsun dayı. Karakolda görüşeceğiz bunu, karakolda gel.
Ulan iki mahalle kovaladı hayvan herif ya. Şş birader, telefonunu 2 dakika çalabilir miyim ya?
Ne diyorsun lan, çekil bir ya.
Çıkar telefonu, çıkar. Artık benim, ben gördüm, çıkar.
Telefon emanet, yürü git.
Kıvırma delikanlı, kıvırma. Dansözlere taş çıkartıyorsun, kıvırma. Podyum değil burası. Telefonu ver.
PUBG'deyim lan, uza.
Aa, eve gir, eve gir.
Oraya olmaz.
Gir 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 oraya, pus pus.
Gördüler beni, gördüler. Söyleyecekler, adam var diyecekler.
Sen adam değilsin, gir gir, fark edilmezsin sen, kamufle olursun, gir.
Lan. Lan öldüm lan, öldüm. Öldüm lan, öldüm.
Adam değilsin sen.
Senin yüzünden lan.
Aa, salak ya, beceremiyorsun zaten ya.
Lan.
Gerizekalı, oynamayı bilmiyorsun inşallah.
Senin yüzünden lan. Ne başıma geliyorsun lan? Ne başıma gelmiş bekliyorsun lan?
Banlanırsın inşallah. Karaktersiz ol ama yeteneksiz olma delikanlı. Gel 1v1 solo atalım, gel headshot atayım.
Yellow and look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza. Eating my Krusty Krab pizza. I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Shout out my nigga, no t-shirt. Hey, I just pop five addies, two hands in my caption. Wash it down.